Büyük Millet Meclisi'nin hakemliğinde ve eğer halkın iradesi ortaya konarak bir dostluk, bir kardeşlik, bir birliktelik olabilmesi için gerçekçi çözümler bulunabilirse ben bunun yanında olurum. Bu reçeteyi Erdoğan'ın, bu reçeteyi bakın bu reçeteyi Erdoğan'ın yazamayacağını biliyorum. Bu reçeteyi Bahçeli'nin yazamayacağını biliyorum. Bu reçeteyi Tuncer Bakırhan, e, Tülay Hanım bunları yazamayacağını biliyorum. Apo'nun da yazamayacağını biliyorum. Ve görünen o ki Selahattin de teslim olmuş, o da yazamayacak gibi görünüyor. Mesele şu, mesele şu. Siz, özellikle bunu Selahattin Bey için söylüyorum, mecbur kaldığını biliyorum ama siz dönüp de Devlet Bahçeli'ye, siz dönüp de Erdoğan'a e, teşekkür ederek herhangi bir konuşmaya başlarsanız zaten bu teşekkürle birlikte meselenin yapmacık başladığını görürsünüz. Mesele teşekkür meselesi değildir. Mesele siyaset meselesidir. Dolayısıyla bizim seni başkan yaptırmayacağız diye yola çıkan Selahattin Demirtaş'ın bugünkü süreçte takındığı ya da takınmadığı tutumla bir anda Erdoğan'ı seni başkan yaptıracağız hale getirmesi ihtimali vardır. O yüzden biz bu barış koşulunu, barış koşulunu Erdoğan, Bahçeli, Öcalan e, denklemine bırakamayız. Gün bugündür. Kürt halkının evlatlarını toprağa vermiş analarıyla, Türk halkının ya da işte etnik kökeni ne olursa olsun diğer insanların analarının aynı olduğunu düşünüp terörist adası acı çekmez, Mehmet'in anası acı çeker gibi saçma sapan anaların acılarını yarıştırmak yerine bugün varsa bir imkan hep beraber bir araya gelip bugün varsa bir koşul, hazır silahlar susmuşken biz yeni bir politika, yeni bir siyaset önerelim diyorum. Bunu önermek için gayret edelim diyorum. Biz karşımızdaki iktidarı yeni tanımıyoruz ki, tutumunu yeni öğrenmedik ki, ne düşündüklerini, ne yaptıklarını biliyoruz. Biz örgütün bu iktidara güvenmeyeceğini, silah bırakmayacağını da biliyoruz. Ne dediler? Ateşkes. Peki ateşkes nedir arkadaş? Size soruyorum. Ateşkes nedir arkadaş? Ateşkes örgütün kendini lağvetmesi demek midir? Ateşkes silahları bırakıp yeni bir hukuksal zemin yaratma durumu mudur? Hayır. Ateşkes tam da burada işte savaşta olduğu gibi silahları kenara koyuyoruz, bekliyoruz demektir. Dolayısıyla ortada ciddi bir tablo olduğunu, ortada büyük bir sorun olduğunu elbette ki hep beraber biliyoruz. Lakin suç mudur Türkiye'de bir daha kan akmasın demek? Suç mudur Türkiye'de Türk, Kürtçenin konuşulmasının Türkiye'nin bir kazanımı, bir güzelliği, bir rengi olduğunu kabul edin demek? Suç mudur acaba Türkiye'deki insanların, özellikle Kürt coğrafyasında yaşayanların, garip gurabanın bir gece evladım ölmeyecek diye uyuması, askerde evladı olanların oh bugün de en azından bir çatışma olmadan uyuyacağız demesi. Suç mudur bunların güzelliğinden söz etmekte? Acaba buradan ne yapabiliriz demek? Ya kendine ulusalcıyız diyen bu adamlar Kendisine ulusalcı diyen bu adamlar nasıl ulusalcı anlamış değilim. Hem NATO'cu olup hem ulusalcı nasıl oluyorlar? Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Ve sabah kalkıp sabahtan gece yarısına kadar tanımadıkları bir insana vay Sorosçu, vay işte e, liberal demok şey ne sol liberal, vay romantik komünist, vay bilmem ne Enver gibiler, adından utan, beni şeye gönderme yapıyor. Hepsinin de fotoğrafında Atatürk var. Bazılarında şey var, e, nedir o? Hapiste e, yatan Ümit Özdağ'ın fotoğrafı var. E, isimleri yok çoğunun. Ya neyi konuşuyorsunuz? Hangi acıyla karşılaştığınızda bunu konuşuyorsunuz? Neymiş efendim? Cephede askerler e, öldüğü zaman şehit düşenlerle birlikte ağlıyorlarmış. Mesele şehit düşenlere ağlamak değil ki. Mesele o evlatların şehit düşmemesini sağlamak. Şehit düşmemesini sağlamak. Aleni bir savaş içerisinde değilsek, adı konmuş bir savaş yoksa o halde halkların barışmasının, e, Türkiye'de etnik kökeni farklı olan ama ortak bir ulus olmanın gereğini yerine getirmenin ne zararı var? Bugün ben açık söyleyeyim. Şimdi Kürt halkını e, Demirtaş, Bahçeli ve Erdoğan'a teşekkür ederek bana göre boynunu bükmüş durumda. Çünkü Demirtaş yıllardır içeride, onun için mücadele eden insanlar var. Hemen e, teşekkür. En son teşekkür edildiğinde ortalık daha sonra kan gölüne dönmüştü. Demek ki mesele teşekkür değil. Sayın Demirtaş, Selahattin Demirtaş bir seçmenin olarak söylüyorum. Başka bir şey söylemek lazım. Çünkü bombaların yeniden patlama riskini bu ülke taşıyor. Daha dün işte Ankara'nın göbeğinde insanlar katledildi. Halen insanımız tedirgin. Türkiye'de müthiş bir gerilim var. Birçok fay hattı var. Yani sözlerinize aman bize bu imkanı veren Tayyip Erdoğan'a, bize bu imkanı veren işte e, e, Sayın Bahçeli'ye teşekkür ediyoruz demek. Bahçeli'nin de telefonunda konuşup aman efendim ben içerideyim, siz şimdi hastanedesiniz, çıkınca bir kahve içelim demek. Bunlar iyi güzel de bunlar işin vitrini. Peki ya öz? Öz nasıl olacak? Yani ne olacak? Şimdi bakın, önce şunu söyleyelim. Gördük ki örgüt, gördük ki örgüt e, kendini lağvetmedi. Örgüt herhangi bir şekilde APO'nun çağrısına uymadı. Lafta APO'nun çağrısına uyuyoruz dedi. Ama neticede silahları, silahları bırak. Okuyalım. Diyor ki Kürdistan İşçi Partisi örgüt lideri Öcalan'ın silah bırakma ve kendini feshetme çağrısı ardından bir Mart Cumartesi gününden itibaren geçerli olmak üzere ateşkes ilan edildiğini duyurmuş. Biz P K K olarak söz konusu çağrının içeriğine, içeriğine, içeriğine olduğu gibi katılıyoruz ve kendi cephemizden çağrının gereklerine uyacağımızı ve uygulayacağımızı belirtiyoruz. Bugünden geçerli olmak üzere ateşkes ilan ediyoruz. Çok açık.
Ateşkes ilan ediyoruz diyor. Kongre toplayacağız diyor. Uygun güvenlikli ortamın oluşması ve kongrenin başarısı için de Öcalan'ın bizzat yönlendirmesi ve yürütülmesi gerekmektedir diyor. Yani, yani benim anladığım, bir kere biz diyor daha e, anayasal koşullar oluşmadığı müddetçe ah, Öcalan'ın salıverilmesi meselesi ya da işte umut hakkı meselesi konuşulmadığı müddetçe, mapustaki e, isimlerin durumu belli olmadığı müddetçe, bizim e, garanti e, almamız söz konusu olmadığı müddetçe bir kere silahları bırakmayız diyorlar. İki ve e, en önemlisi, aslında silahları bıraksa bile bu isimler kuzeydeki isimler e, belki P K K adıyla, tırnak içinde P K K adıyla, bizim söylediğimiz şekilde onların kendi adı dilinde P K K, Türklerin söylediği şekilde P K K, e, yani biz kabaca örgüt diyelim. Bu şekilde sonuç itibariyle P Y D'ye vesaire Y P G'ye katılacaklar. Öyle anlaşılıyor. Tablo bu. Ama ben insan olarak ne düşünürüm? Burada kan akmama koşulları açısından bir fırsat varsa biz de fikirlerimizi söyleyelim. Siyaset bunun gereğini yapabilirse yapmalı. Aslında herkese bugün daha çok iş düşüyor. Şunu söylemek isterim. E, ne sevgili Sırrı Süreyya'nın gülümseyen yüzü, ne e, orada işte e, oturmuş olan e, işte İmralı heyetinin heyecanı, coşkusu vesaire. Buradaki bazı isimlerde e, Öcalan'ın çok e, eskiden beri e, beraber işte yan yana olduğu isimler de varmış fotoğrafta. Neyse, e, ne bu tablodaki şey, e, insanların memnuniyeti, gülümseyen yüzü, ne heyecanı, ne başka bir şey sürecin hakikatini bize e, aktarmıyor. Olup bitenlere biz sadece temenni diyebiliriz. Bu temenninin hakikate dönmesi için mücadele etmek gerekir. Benim de amacım budur. Ben devlet gözüyle, devlet gözüyle bakamam. Ben silah kullanan, elinde silah olan insanlar gözüyle bakamam. Ben birey olarak, vatandaş olarak barıştan söz ederim. Bana barıştan söz etme diyenlere çok merak ediyorum. Ne diyeyim yani? Aman en e, kötü savaş barıştan iyidir. Millet birbirini öldürsün mü diyelim? Ne diyelim? Hayır, Kürtçe konuşmasınlar. Devletin resmi dili bıdı bıdı mı diyelim? Ne diyelim? Soruyorum, ne diyelim? Nasıl bir yol? Yani bir ülkede aydın, e, yazar, çizer, düşünen, neyse ülkesi için kaygı duyan insanlar ne desin? Binlerce, on binlerce şehidimiz var. Daha da çok şehidimiz olsun. Anneler ağlıyor, daha da çok ağlasın. Kardeş kardeşi öldürsün. Bu iklimde daha çok silah kaçakçılığı olsun, daha çok uyuşturucu kaçakçılığı olsun, daha çok illegalite olsun.